Bu teras komple bu eve ait. Çok güzel manzarası var. Arka bir deniz görüyor. Buradan girdiniz. Şöyle girince salon. Maalesef evde yaşayan var. Topladık ama biraz dağınık. Mutfak. Buradan geliyorsunuz. 5-6 basamakla yukarıya. Buraya çıkınca yine çok güzel. Sağda bir oda. Çok geniş bir oda. Dolapları falan var. Yani Aktur'a göre geniş odası olan bir yer. Burada bir banyo, tuvalet. Sonra buradan çıkınca bir ara kat. Ve burada giriş, bir tane daha giriş var. Şurada bir tane daha giriş var. Buraya 3 tane giriş var gerçekten de. Sonra buradan yukarıya çıkıyorsunuz. Buradan yukarıya çıkınca ara kat. Bildiğin bir oda bu da. Burada yine şömineli bir balkonu var. Allah'ım, çok güzel bir deniz manzarası. Ara kattan da yukarıya çıkınca burada bir oda, bir banyo, tuvalet var. Dediğim gibi güzel şekli şemal aslında. Bakımlı, düzenli, geniş, en önemlisi geniş bir ev. İki oda, arkasında sayarsanız 3 oda, 2 banyo, tuvalet var. Ve bolca da girişi var. 3 tane girişi var. Güzel bir ev.